Sayın Aziz Yıldırım'ı kürsü teşriflerini arz ediyorum efendim. Valimizin konuşmalarından sonra etkinliklerimiz olacak, gençlerimiz sahneye çıkacak. Sizlerle beraber bugün hem Gazze'yi, hem Filistin'i, hem mazlumları anacağız inşallah.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli vekillerimiz, milletvekillerimiz, il başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli mensupları, çok kıymetli Filistin dostları, haksızlığa, hukuksuzluğa hayır diyen insanlar, kıymetli Trabzonlu vatandaşlarımız, evlatlarımız, büyüklerimiz, anneler, babalar, Filistin'deki yavrucukların orada çektikleri zulme ağlayan insanlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepimizin bildiği bir hadis-i şerif kaynaklı bir anekdot anlatmak isterim. Bir bayram günü bütün çocuklar Medine sokaklarında seviniyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve beraberindeki sahabe efendilerimiz namazdan çıkmış, bayramlaşmışlar. Belki herkes evlerine doğru gidiyor. Sokakta oynayan çocukların yanı sıra bir çocuk köşede mahzun mahzun bekliyor. Efendimiz onu hemen fark ediyor tabii ki. Gidip yanına, evladım sen niçin diğerleriyle oynamıyorsun diye soruyor. Hepimizin bildiği hikaye aslında bu. Gerçek bir durum. O da diyor ki, bunların hepsinin anne babaları var. Üzerlerine elbiseler almışlar. Bayramlaşmışlar. Sevinçlerini yaşıyorlar. Benim babam vefat etti. Annem başkasıyla evlendi ve beni istemediler. Ben de buralarda kaldım. Mahzunum. Onun için bu durumdayım. Ve Efendimiz, kainatın efendisi, o büyük vicdanlı insan diyor ki, evladım sen ister misin Muhammed senin baban olsun, Ayşe senin annen olsun, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin senin kardeşlerin olsun ister misin? Çocuk anlıyor tabii kendisiyle kimin konuştuğunu. İstemem mi diyor, gözleri pırıl pırıl. İsterim tabii ki. Ve alıp eve götürüyorlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Üzerine elbiseler giydiriliyor, karnı doyuruluyor ve o çocuk da diğer çocuklar gibi o bayramın, bayram gününün sevincini yaşamaya başlıyorlar. O sahabelerden, o çocuğun adı nedir biliyor musunuz? Bişir bin Akraba el Filistini. Daha sonradan baştaki künye düşmüş, sadece Filistini kalmış. Hep Filistini diyorlar. Bugünün İslam dünyasının işte o garip çocuğu kim? Gazze. Gazze'nin de babası ölmüş gibi. Hazreti Ömer radıyallahu anh ölmüş gibi. Selahaddin Eyyubi ölmüş. Abdülhamit Han ölmüş. Oraları teslim etmeyen bütün büyükler ölmüşler gibi. Ama bugün İslam dünyası Gazze'ye sahip çıkmak, Filistin'e sahip çıkmak, bu davaya sahip çıkmak mecburiyetinde. Onun içindir ki herkesi bu konuda bir şeyler söylemeye, bir şeyler yapmaya davet ediyoruz. Duamız şudur. Ya Rabbi, Gazze'deki Müslümanları, Filistin'deki Müslümanları muzaffer eyle. Ama devamında şu da lazım. Ya Rabbi, onların muzafferiyetine yardım etmeyi de bizlere nasip eyle. Bizler de bir şeyler yapalım. Eğer bizler bir şeyler yaparsak ancak bu olacak. Ve Cumhurbaşkanımızın savunmalarını, onun dünya beşten büyüktür sözlerini hepiniz duyuyorsunuz. Ve bakıyorsunuz ki dünyanın her tarafında, her platformda, bazen telefonla, bazen toplantılarda, bazen özel görüşmelerde Filistin'i ve Gazze'yi savunuyor. Dünyanın beşten büyük olduğunu her yerde haykırıyor, her yerde söylüyor. Şimdi şimdi dünyanın diğer ülkeleri de bunu anlamaya başladılar. Ne demek olduğunu anlamaya başladılar. Belki İsrailliler yaptıkları zulmü sosyal medyalar aracılığıyla dünyaya gösterirken gözdağı vermek istiyorlar belki ama bir taraftan da bütün dünyadaki insani vicdanı ortaya çıkarttılar. Belki de bu Gazze'lerin de lehine oldu. Ve bugün hepimizin gördüğü bir haftadan bu tarafa Sayın Cumhurbaşkanımız da büyük mücadeleler veriyor. Dünyanın pek çok ülkesi artık Filistin'i tanıyor. Birleşmiş Milletler'de İsrail'in başbakanını dinlemek bile istemiyorlar. O kürsüye çıktığında çekilip gidiyorlar, dönüyorlar arkalarını. Bu önemli bir duruştur. İnsanlık adına önemli bir duruştur. Müslümanlık adına önemli bir duruştur. Vicdan adına önemli bir duruştur. Adalet adına önemli bir duruştur. Ve bu duruşun aynı şekilde kıyam şeklinde devam etmesi gerekir.
İspanya'yı alkışlıyoruz. Sumud gemilerine Gazze'ye yardım götüren, sivil yardım götüren Sumud gemilerine kendi savaş gemilerini refakat için gönderebiliyor. Alkışlıyoruz onları. Çok ciddi bir duruş sergiliyor. Bir bakıyorsunuz İtalya aynı duruşu ortaya koyuyor. Fransa tanıyor, İngiltere tanıyor artık Filistin'i. İnşallah gelecekte yine Filistin devleti olacak, yine Gazze olacak, yine Kudüs olacak. Bunlara sahip çıkan mahşeri vicdan olacak. Türkiye olacak, Müslüman dünyası olacak inşallah. Hepinize saygılar sunuyorum. Yapmış olduğunuz şu güzel hareketi alkışlıyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Sizler de kendinizi tebrik edin. Bu ve bundan sonra yapılacak bütün buna benzer toplantılarda hep birlikte, daha kalabalık olarak inşallah birlikte olalım. Hepinize saygılar sunuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.